Zaten ilk burada oturduğumuz zaman Sabri Dayı'yla beraber ilçe emniyet müdürü bizi aradığı zaman emniyete gittik. Sabri Dayı bunu izah etti. Ya dedi, bize kamera şakası mı yapıyorsunuz yoksa gerçek mi? Sonra yok dedi, 1999 yılında bir tornavida olay yerinde kullanıldığından dolayı siz de o dönemde esnaflıkta sizin yanınıza alan komşunuz.
Sabri abi, bu tornavidanın meselesinde herkes seni konuşuyor. Bunu bize bir anlatabilir misin?
Meselesi şöyle olmuş. 2000, pardon, 2022'nin 12. ayın 13'ünde emniyetten arayan arkadaşlar işte bu tornavidanın sizden alındığını. Sabri Karataş, Hilvan'da 1999 yılından esnaflık yaptığım dönemde komşularımdan biri benden bir tornavida istedi. O tornavidayı verdim. 2012, 2000, pardon, 2022 12'nin 13. ayında emniyette arkadaşlar aradılar. Siverek Adliye Emanetten size bir evrakın teslim edeceğini söylediler. Emniyette gittiğimde Siverek Adliye'den bana gelen bir evrak zarfın içinde tornavidanın olduğunu söylediler. O tornavidanın da bende esnaf olarak 1999 yılında alınmış olduğunu söylediler. Bununla istinaden yani devletimizin ne kadar ince ayrıntılı çalıştığını anladım. 23 yıl sonra bir tornavidanın devletimizde hiçbir yere gitmediğini, kaybolmadığını, vatandaşına teslim ettiğini, devletimizin bu güvenden dolayı çok teşekkür ederim. Hilvan Emniyet Müdürlüğü'ndeki arkadaşların samimiyetinden dolayı onlara da ayrı ayrı teşekkür ederim. Olayı nasıl karşıladık? Yani çok tuhafıma gitti yani 23 yıl sonra bir tornavidanın yani bir esnafına geri gelmesi devletimizin tarafından, yani hiçbir önemi olmayan bir tornavidanın yıllar sonra vatandaşına teslim eden böyle sağlam bir devletin ilk defa bizim devletin olduğuna emin oldum ve kanaat getirdim. Vallahi bunu ne yapacağım? 23 yıl eğer devletimiz bunu muhafaza ettiyse ben de bir 23 yıl bunu muhafaza etmek istiyorum yani. Evet, maddi değeri zaten olmayıp da bu kadar devletin yani 23 yıl emanetinden beklenen bir evrakın ya bir tornavidanın gelmesi yani önemli bir şey yani. Demek ki devletimizin gözüne hiçbir şey kaçmıyor yani. Vallahi ya bir komşumuzdur ya çevre bir arkadaştan biri gelip istemiştir. Hatırlamıyorum yani, gittikten sonra da biz de çok peşine düşmemişizdir demek ki. O yoğunluktan, o telaştan dolayı. Ama devletimiz bunu göz ardı etmemiş yani. Biz de göz ardı ediyoruz ama onlar etmemiştir.
Yani şimdi ben şöyle bir şey, ben çalışıyordum, işimin başındaydım. Beni aradılar arkadaşlar. İşte bizde bir Siverek adliyeden, emanetten bir evrakın geldiğini söylediler. Benim de tamam size gelip bir çayınızı içip evrakı alacağımı söyledim. Gittiğimde açtığımızda işte bir tornavida, 1999 yılında esnaflık döneminde olan tornavidanın Siverek emanetten bana iade edilmesi diye açtık. Hepimiz de orada biraz şey olduk yani devletimizin buradaki yani zafiyetini biraz heyecanla göz önünde bulundurduk yani. Ya beni ilk başta bir telaşlandırdı yani bir tornavida nerede kullanılmış, ne olmuş, içeriğini tam bilemediğimiz için ama emniyetteki arkadaşların samimiyetine dayanarak teslim edildi. Onun içeriğini de tam araştırmadık ama bir şeyin çıkacağını da tahmin etmiyoruz yani. Devletimden gelen 23 yıl sonraki bu tornavidayı çerçevelettirip torna atölyemde torunlarıma hatıra olarak bırakacağım.
O dönem, o zaman da emniyete gittiğimiz zaman Sabri dayımız çok korktu. Ya dedi benim ne alakası var? Oradaki sağ olsun polis arkadaşlar da bunu izah etti. Zaten Sabri Bey sizden alakası yok. Sadece 1999 yılında kullanılan bu tornavidayı biz şu an size teslim etmek zorundayız. Abi biz de bunu dururken kendi kendimize tekrar dedi kamera şakası mı? Yok dedi, yazısı budur burada, mahkeme sonucu bu. Biz bir yandan da çok işin şokundayken bunu düşündük ya demek ki 23 yıl sonra devlette hiçbir şey kaybolmadığını hissettik. Yani o günkü işte sistemden bugüne kadar gelen savcı bey, adli amanete bakan memur arkadaşlar olsun. Yani bir tornavida belki maddi değeri çok düşüktür ama bunu anladık ki devlet yanında maddi değeri küçük olan bir şey manevi değeri çok yüksektir. Biz bunu teslim aldıktan sonra Sabri dayıyla iş yerine tekrar geldik. Sabri dayı da o zaman dedi ben bunu 23 yıl devlet saklamışsa eğer, buna gözü gibi bakmışsa eskisi gibi, ben de bunu çerçeveletip burada iş yerimde asacağım. İnşallah en büyük torunuma, yeğenimize nasip ettireceğiz. İnşallah 23 yıl sonra değil, 100 yıl sonra da burada hatıra olarak kalacak.